Herkese selam arkadaşlar, ben Orhan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte efsane bir videodayız. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi U S B, Ethernet ve güç ve mouse takılı şekilde bilgi bu laptopa Shorts'taki söylediğimiz işletim sistemlerini denemeye devam ediyoruz. En son arkadaşlar gördüğünüz gibi Android'i denemiştik. Şimdi ise Pardus'u deneyeceğiz. Pardus'u çok denemek istiyor muydum? Çok denemek istemiyordum ama yani en azından arkadaşlar önceden kurmuştum Pardus'u. Eski bir sürümüydü. Ve bakın artık yani birisi on yedi X F C demiş. Oğlum niye X F C? GNOME deseydiniz, K D deseydiniz. Yani neden X F C? Oo, animasyona bakın. Animasyonlu bir de. Arkadaşlar bu video şerefine bence güzel bir like, yorum, abone gelir. Çünkü hala o videoyu iki bin kişi izlemeye devam ediyor. iki bin kişi ne yani? İşletim sistemlerine bu kadar çok mu ilgilisiniz? Bir de ilgisizsiniz yani. on sekiz tane yorum var zaten. Yarısı benim, yarısı sizden gelenler. Gördüğünüz gibi. Bu laptop eski olduğu için bir de arkadaşlar yazmış macOS yirmi altı. O macOS yirmi altıya git yani ben öyle diyeyim sana. O yorumu yazın. Ve arkadaşlar tabi Pardus bu laptopta kesinlikle çalışır yani. İnternette takılı. Android'de tabii ki yani çalıştırırdı ama Chrome, Chrome O S Flex'i mesela çalıştırmaz. Evet, açıldı. Şu an. Evet. Açıldı şu anda. Aha. Buradan Ethernet simgesi geldi bakın. Saat geldi yirmi otuz beş. Gerçekten bu arada doğru, yirmi otuz beş saat. Evet, burada Pardus simgesi geldi. Şimdi de wallpaper ya da kur falan gelmesi lazım. Arkadaşlar o gelene kadar bekleyin. Bir de ben de birazcık telefonu şarj edeyim. Çünkü şarj az. Ondan dolayı sadece birazcık bekleyin, geleceğim. Arkadaşlar şarjım dokuzmuş ama olsun. Buradan
Ben dedim tepsiyi doldurup yok dedi, buradakiler öyle
Pardus neyi çalıştırmamız lazım şu an?
dedi. Yani yaş itibariyle sen bize soğuk çay getirdin diye düşünüyorlar dedi.
Ee,
Onlar sipariş verdi, arıyoruz öyle çıkıyor dedi.
aç. Pardus canlı.
Ondan sonra işte sabah Sekiz akşam beş buçuk.
Arkadaşlar garip bir şekilde anlamadım.
Tabii. Ha? Ya gelemez o kadar.
Burada sanki kurulmuyor gibi.
Zaten ağır Azem onun.
Yani bir bakalım yine de.
Ya tabii hem öyle, orası öyle.
Evet, bir sürü garip garip şeyler var.
Ya aslında bana pazartesi gel diyor da.
Pardus işte bilmem ne bilmem ne.
Ben de dedim hani bir ayımı tamamlayıp çıkmak istiyorum. Haftaya cuma bir ayım dolacak.
Evet. Baktığımda arkadaşlar sanki kurulmuyor gibi. Siz bana arkadaşlar kurulmayan işletim sistemi önerdiniz.
Yani
Siz cidden manyaksınız ya.
yani şöyle acaba Sertaç da diyor ki ne onun adı?
Heh, exe mi?
Diyor, ben iş buldum çıkıyorum diyor. Yarın madem son kez git diyor.
Setup nokta exe.
Kadını da ara pazartesi gel geliyorum diye.
Açacak mı? Açmadı. Arkadaşlar açmadı. Neden böyle bir şey yaptı ki?
Ya ne bileyim hani şey yapmak istemedim o kadar konuştuk. Hani biri gelsin çıkayım diye.
Hmm. İptal, iptal. Diyelim.
At. Rahatlayacaksan at arkadaşım.
Evet. Buradan bakıyorum. Görünüm olarak burada seçebiliyoruz. Hmm.
Gelir çevirir.
Evet. Bu laptop size yavaş çalışıyor demiştim önceden.
Yani açık burada da çok yoruluyor. Tamam hadi sen işin bitince ara beni. Kritik yapalım.
Evet. Kapat. Dedim. Bakalım. Pardus yükleyici diye bir şey yok mu ya burada arkadaşlar? Siz bana yalan mı söylediniz? Aa, arkadaşlar o zaman ben bunu bir şeye kurup geleyim. U S B'ye. Arkadaşlar gelmişken size de bir U S B nasıl hazırlanır onu göstereyim. İlk önce geliyorsunuz. Burada seçtik ya. Buradan ondan sonra okey, evet deyin. Bu ilk önce indiriyor. İndirdikten sonra arkadaşlar ise devam edecek. Sadece ah be. Ya bu ne ya? Arkadaşlar siz bana ne yaptınız ya? Neyse, devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü I S O var. Ya bunların yarısı zaten boş.
Bu noktalar arkadaşlar iOS ile iOS ile ilgili olanlar.
Biz kadınlara iş bitmiyor çalışsak.
Burada gördüğünüz gibi Android var. Yani bunu kaldırayım. Gerek yok. Heh, bakın burada sadece arkadaşlar tamamlanmasını bekleyeceksiniz. O kadar. yüzde yüz olduğunda da size söylerim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi bitti. Şimdi buradan U S B'yi çıkartıp buraya takacağız. Takalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan çıkarttık. Bunu da arkadaşlar, bu da yedek olsun diye. <laughs> Ah, eyvallah. Buradan taktık. Şimdi buradan böyle kapatıyoruz. Hatta buradan da Ethernet çıkartalım. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Bunu ben takayım, bekleyin. Gördüğünüz gibi. Şimdi açıyorum laptopu ve eğer arkadaşlar yani can yani kurulumlu I S O'su varsa kesinlikle denerim. Ama şu anlık live hali var. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe grafik arayüzü ile kur diyorum. Bakalım böyle olacak mı? Arkadaşlar böyle hata vermeye başladı. Evet. Gördüğünüz gibi. Aha. Kurulum ekranı geldi. Bu arkadaşlar X F C'yi gördüğünüz gibi böyle seçiyoruz. C D ROM yok maalesef. Bu arkadaşlar U S B anlamına geliyor yani bu. Bunun gibi. Evet. Evet, burada arkadaşlar eğer arayüzün üzerinden kur derseniz gördüğünüz gibi bakın kuruyor. Devam edelim. Arkadaşlar isterseniz hızlandırabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Bayağı uzun sürecek gibi. Grub da yüklüyor yani. A P T falan filan. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar isterseniz bunun GNOME ya da K D E halinde yüklerim. Yani isterseniz o da. Yorumlara yazın. O Pardus isteyen arkadaş yazsın. Eğer görüyorsa videoyu.
E, Pardus'un eski bir sürümünü denerim. Evet. Hemen oldu. Çok garip. A donanımını algıla. Burada arkadaşlar bir V LAN, yani Wi-Fi bir de Ethernet bunu algılıyor gördüğünüz gibi. İyi şakalandı. Nasıl yedin ya bunu? Var ya. Sen valla çok yiyorsun ya. Birazcık böyle yaptım. Arkadaşlar yani uğraşacak değilim. Tut, havada tutmakla. O, o anlamda değil, o anlamda değil. Terbiyesiz herifler size. Mouse hareket ediyor. Arkadaşlar gelsin de öyle devam edeyim çünkü çok uzun sürecek gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Buradaki şeyleri arkadaşlar unutmayın. Bunlar şey olacak. Bizim internetimiz olacak. Ve bunları Windows'ta da kullanacağız. Link lokal adresi bekleniyor diyor. Arkadaşlar X F C'de ben sıkıntı yaşamıştım ama bence yaşamayacağız. İsmini Orhan koyalım. Bilgisayarın ismini, evet. Yeni kullanıcı tam adı Diamond, Orhan Diamond olacak arkadaşlar. Parola yok. Ee, parola bir iki üç bir iki üç. Evet. Saat ayarlıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ağ sunucusu diyor. Yani eğer Wi-Fi'si çalışmayan bir laptop bu şey olursa asla çalışmaz ya. İnternet bağlamanız gerek. Mesela bunun gibi. Yani bunun artık çalışmıyor Wi-Fi'si. Önceden çalışıyordu tabi. Çalışsa bile doğru düzgün çalışmaz. Hala arkadaşlar aynı. Ha, bitti. Arkadaşlar artık burada şey diyor. İşte Diski tam olarak kullan ya da biçimlendirip tam olarak kullan. Ya da işte home ya da tar gibi şeylere şey yap gibi. Arkadaşlar home şey işte bak. Bakın diskin tamamını kullanın diyoruz. Bak. Evet. Bakın. Ayrı home var ve T P M. T P M arkadaşlar A P T olarak oluyor. Ama yeni kullanıcılara önerilir. Yani tek diskte olarak diye diyorum. Değişiklikleri bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri kaydet. Tab basıyorsunuz. Arkadaşlar yani şey kullansanız da olur bakın. Evet. Dedik. X F C'de böyle arkadaşlar yani. S C S I üzerinden. Çünkü arkadaşlar bu şey oluyor, oluyor. Eski olduğu için oluyor. Android yedi nokta bir denerim belki. Bundan sonra belli olmaz. Belli olmaz yani. Elimde şu anlık iki tane var. İşletim sistemi var, o kadar. Arkadaşlar yenileri gelecek, merak etmeyin. Biz yaparız diyorsak yaparız. Yani yani akşam mı gelecek diyorsunuz? Hayır, akşam gelmeyecek. Arkadaşlar bu kurulsun, ondan sonra ben sizi tekrardan şey yaparım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Orhan bugün sizlerle birlikte bu laptopa hala şey kurmaya devam ediyoruz Pardus. Nasıl yedi? Nasıl yedin ama? <laughs> İşte böyle temkinli olacaksınız arkadaşlar. Burada en son GRUB ön yükleyici işte M B R kaydına mı kurulsun? Evet diye buradan evet GRUB ön yükleyiciyi kuruyor. En son burada kalmıştı. Sebebini ben de bilmiyorum. Yani ama yapacak çare yok. Arkadaşlar bu kurulsun, ben gelirim. Arkadaşlar kurulum bitiriliyor. Bakın. Bu video arkadaşlar e, Pardus kurma videosunun ikinci partıdır. Yani neden ikinci partı diyorum? Çünkü diğer arkadaşlar gitti. Durduruldu bir şekilde ve evet, çıkarmayı unutmayın diyor. Burada gördüğünüz gibi son şeyleri yapıyor. Remove Live Packages'ta arkadaşlar yap-, yaptığımız bu paketleri, yani yaptığımız şeyleri siliyor. Bunları bu diske kaydetti. Diski, disk burada bakın. Hmm. İşte böyle.
Şu an arkadaşlar bu sekiz yüz altı yüz şekilde, ondan dolayı böyle. Açılış ekranına geldiğinde arkadaşlar şey yap diyordu. O yorumu atan kişi yani çok şey uğraştırdın ya beni. İnanmıyorum sana. Bakın arkadaşlar ilerliyor. Dondu ama ilerliyor, merak etmeyin. Bu arkadaşlar bitsin, yeniden başlattığımda devam ederim. Evet arkadaşlar, yeniden başlatmaya başladı bakın. Requesting system reboot diyor. Şimdi burada bekliyoruz hazırda. Açılışta direkt çıkartacağız. Tamam, çıkarttık. Şu an gördüğünüz gibi açılıyor Pardus. Ya arkadaşlar mat ekran olmadığı için benim suçum değil. Özür dilerim. Pardus arkadaşlar yerli ve milli işletim sistemimiz oldu. Doğru yani. Birazcık fazla abarttınız. Ya macOS yirmi altı gibi ya çok fazla var. Ha. Arkadaşlar sadece yani şey yapabilirim. bir x yapabilirim. beş x yapamıyoruz. Yani sıfır nokta on üç milimetreye geçemiyoruz. Bu arkadaşlar bin yirmi dört altı yüz şekilde ekran. Okumuyor. Aha geldi. Şifremizi giriyoruz. bir iki üç. Oturum aç. Gördüğünüz gibi bakın algıladı. Yani gördüğünüz gibi normalde böyle gösteriyor ama gösteriyor. Videoyu birleştirmem lazım o kadar. Aha gel, geldi gördüğünüz gibi. Bakın.
Bu arkadaşlar pil şeyi, aa, saat maat geldi. Ha, arkadaşlar hızlı çalışmasını da bekleyin. Bakın burada connect diyor. İşte şu an kuruldu. Bir dakika, parlaklığı azaltayım. Evet, gördüğünüz gibi kuruldu. Yani şimdi ne yapalım? Buradan ilk önce buradan simgeler diyelim. Bence. Arkadaşlar direkt bence buradan ayarlara gidelim. Allah Allah. Bakın burada arkadaşlar uç birim var. Yani bu şeyimiz. Burada arkadaşlar ilk önce fast fetch diyelim. Ama çıkmayacak. Evet. Buradan sudo ap apt install fast fetch yazalım. Burada şifre istiyor. Yazdık. Gördüğünüz gibi yüklüyor. Ah. O zaman arkadaşlar bunu ilk önce bunun arkadaşlar ilk önce bir mağazasına bakalım. Pardus mağaza diye gösteriyor. Bakın. Şifreyi girdik. Şifre bir iki üç gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tripod al diyenlere cevabım var. Tripod nasıl alabilirim yani? Param var. Bakın arkadaşlar donuyor bile yani, o kadar kötü. Maalesef paket sıkıntısına geldik. Bir şeyler ters rast gitmedi. Ne kadar garip bir şey ya. Şifreye girdik. Tamam. Yani bakın donuyor. Burada bakın internet. Bakın bağlı.
Ah, tamam. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan uç birimden yükleyelim bir şeyler. Burada bakın. İlk önce buradan sudo apt install, direkt biz ilk önce Steam'le başlayalım. bir iki üç dedim. Yani arkadaşlar anlamadım. Bir şey çıkmadı ama yani ama arkadaşlar şöyle diyebilirim. Bu işletim sistemi artık eskidiği için gördüğünüz gibi on yedi yani. Bu laptopta yine bir iş görmedi. Hatta ilk önce bir de son olarak da buradan şeye bakalım. Görev yöneticisine ne kadar RAM harcıyor falan diye. Bakalım. O belleğin yüzde otuzunu kullanıyor. İşlemcinin de yüzde on üç. Hızlı olabilir arkadaşlar, doğru. Ama yani bu laptopta en azından hiçbir işe yaramadı. Kapat. Yani arkadaşlar şöyle, artık işletim sistemi eskidiği için hiçbir şey çalışmıyor. Yani bu yüzden kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir işletim sistemini test edeceğiz.